Her şeyi unutmak istiyorum. Kendime doğru yürümek. Huzura ve sessizliğe çok takıntılıyım galiba. Kalabalıkların içinde kaybolmak istemiyorum. Buna hakkım var diye düşünüyorum. Olamaz mı? Güneş penceremden içeriye girerken yeniden tanışmak istiyorum kendimle. Herkes kadar tedirginim hayat konusunda. Fazlası değil. Pes etmiş değilim, vazgeçmiş değilim. Balık hafızalı biri olmak istemiyorum. Hayaller ve özlem konusunda çok ustalaşmış olabilirim. Zaman alır bazı şeyler diyorlardı. İnanmazdım bir günler. Ama hepsi geçti. Hiç pişman olmadım şu ana dek. Çünkü çok iyi başlangıçlar yakaladım ve hep iyilerle karşılaştım. Sevgililerimi daima zarif ve akıllı kadınlardan seçmişimdir. Kimseyi bir köşede unutmam. Bana güvenebilirsiniz bu konuda. Mum alevinde gümüş bir çerçeveden seyrederim. Hatırlarım maziyi. Yağmuru, rüzgarı, meltemi hep onlar getirirler buralara. Sanırım hala yaşıyorum. Ve gülümsemek güzel bir şey olmalı. Yolun yarısını geçtim. Çok güzeldi. Diğer yarısı da müthiş olmalı. Yani dileğim bu. Ama bazen her insan gibi bir gün kendime yenileceğimi biliyorum. Hayat kimleri üzmedi ki? Beni ışığa çıkaranları hatırlamaya odaklıyım. Hepsine minnet ve sevgiyle. Ama şu an hayattayım. Elbette beni bekleyeni şüphesiz ki hep bekliyor olacağım.